Laparoskopik cerrahi tedavide başarıyı belirleyen iki tane ana unsur var. Bunlardan bir tanesi iyi hasta seçimi, diğeri de yapan, bu tedaviyi uygulayan cerrahın bu konudaki deneyimi. Tanı yöntemlerini bu kadar sık kullanmamızın nedeni aslında cerrahi tedaviden alacağımız başarıyı bir şekilde garanti etmek. Çünkü eğer ameliyat öncesi yapılan tetkikler ve tanı yöntemleri iyi uygulanırsa cerrahi tedavinin sonrasında bize getireceği başarıyı aşağı yukarı baştan biliyor oluyoruz. Cerrahi tedavide, laparoskopik cerrahide özellikle başarı cerrah açısından deneyimle direkt olarak orantılı. Çünkü bu deneyim arttıkça başarı oranları giderek artıyor ve dünyada yayınlanmış olan büyük serilerde hepsinde başarı %90'ın üzerinde. Bizim ekibimizin laparoskopik reflü cerrahisiyle ilgili deneyimi 1100 vaka kadar. Şu ana kadar takip ettiğimiz hastalarda da istatistiksel olarak %94 başarıya sahibiz.